Akdağmadeni Belediyesi paketleme tesisi tamamlanarak faaliyete geçti. Bundan sonraki süreçte Akdağmadeni topraklarında yetişen kuru bakliyat çeşitleri başta olmak üzere marmelat, reçel, Akdağmadeni Salebi, Kadın Kooperatifi tarafından üretilen ürünler, baharat çeşitleri, şeker ve toplamda 78 farklı ürünün paketlenmesi tesisinde yapılacak.
Kıymetli hemşerilerim, görevi devraldığımız günden beri üretken belediyecilik, üreten Akdağmadeni anlayışıyla çalışıyoruz. Bundan önce ilçemize değer katacak birçok projeyi hayata geçirdik. İnşallah son olarak da Akdağmadeni paketleme tesisimizi hayata geçiriyoruz. Akdağlardan Gelen Lezzet sloganıyla Akdağmadenimizde üretilen gıdaların sıvı, jel, marmelat, granül, toz ve bakliyat türlerini paketleyebileceğimiz tesisimiz 6500 metrekare açık alan, 1200 metrekare kapalı alandan oluşmakta. Tesisimiz İlçe Tarım Müdürlüğümüz ve Türk Standartlar Enstitüsü tarafından denetlenmiş olup ISO 9001, ISO 14001, ISO 22000 ve ISO 45001 belgelerini almıştır. Yine tesisimiz helal gıda sertifikası almaya hak kazanmıştır. Akdağlardan Gelen Lezzet, Akdağmadeni çiftçisinin ürettiği ürünlerin Akdağmadeni'ne özgü markayla ulusal ve uluslararası pazarda yerini alacaktır. Gittikçe artacak kapasitemizle birlikte Akdağmadeni çiftçimiz de ürün üretimini artıracaktır. 6 Şubat tarihinde ülkemiz bin yılın felaketi diye tabir ettiğimiz bir felaket yaşadı. Allah razı olsun, o günden sonra ülkemizin her bir ferdi olduğu gibi ilçemizde de herkes seferber oldu. Akdağmadeni halkı tarafından ve köylerimize topladığımız gıdalarımızı Akdağmadeni Belediyesi olarak paketleme tesisimizde paketleyip deprem bölgesindeki kardeşlerimize göndereceğiz inşallah. Üretip paketlediğimiz ilk ürünlerin deprem bölgesine gidecek olması da bizim açımızdan ayrıca bir gurur vesilesi olmuştur. Bundan sonraki süreçte de bundan önce olduğu gibi üretken belediyecilik, üreten Akdağmadeni sloganıyla ilçemize değer katacak eserleri hayata geçirmeye gayret edeceğiz. Akdağlardan gelen lezzet sofralarımıza hayırlı, uğurlu ve bereketli olsun.